Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle e, kanalımıza abone olursanız, bizlere destek olursanız memnun oluruz. Kırşehir'den bir müşterimiz getirdi bu bataryaları. on sekiz volt iki adet batarya arkadaşlar. Biz bunlar e, eski tip bataryalara sahipti. E, şöyle hemen gösterelim sizlere. İşte içinden çıkan piller bunlardı arkadaşlar. Biz bu bataryamızı Lion'a çevirdik. Görmüş olduğunuz gibi iki amper pil, Orion marka pil kullandık, sıfır. Yine ayrıyetten şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar beş S yüz amperlik bir B M S kullandık. Herhangi bir zorlamada, herhangi bir şeyde kesme yapmasın diye, daha güçlü olsun diye. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şurası şarj yeri. Görmüş olduğunuz yalıtımını yaptık. Yalıtımını yaptık. Şimdi biraz sonra tekrardan şuralara silikonlarını da sıkacağız. Şunların kenarlarına da silikonlarını sıkacağız. Ve e, bu bataryanın yerinden oynamamasını sağlayacağız arkadaşlar. İçinde sallanmayacak bir durumda olacak. Aynı zamanda buradan yine iki buçukluk arkadaşlar kabloyla çıkarttık. Artı ve eksi matkaba girecek olan kısmı. E, görmüş olduğunuz gibi bunlar da ince kablolarda, e, şunlar B, e, B M S'nin geçiş kabloları arkadaşlar. sıfır volttan on sekiz volta kadar ulaşan bağlantılar. Yine e, biz bu pillerin bağlantısını ise puntaladık arkadaşlar. Puntayla yaptık. Görebiliyor musunuz şu an bilmiyorum ama şu an çok da net gözükmüyor açıkçası. Evet, e, gerekli şeyleri yaptık. Yine B M S'nin altına arkadaşlar arpa kağıt koyduk. B M S pille herhangi bir temasta bulunmasın diye. Yine aynı zamanda arpa kağıtla pilin arasına da çift taraflı bir bant yaptık. B M S'yi pile sabitledik. Şu an hiçbir oynama yapmıyor. Gayet de sağlam oldu. Şu an her şey bitti. Yalnızca sadece silikonlarını hemen şuradan sıkacağız arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şöyle şurayı kapatalım şöyle. Şurayı da aynı zamanda şu şekilde herhangi bir vida gevşemesi vesaire olmasın diye. Evet. Bunların da arkadaşlar şöyle söyleyelim. Ee, şuralardan da hemen şöyle silikonlarını sıkalım. Şuradan da silikonlarını sıkalım. Hazır sizle kayıt alırken arkadaşlar şuradan yine bir adet şuradan sıkalım. Şöyle yine şu köşeye biraz daha sıkalım şöyle. İçine gidiyor arkadaşlar, sıcak olduğu için silikon. Evet. Bitti. Evet, şimdi ne kaldı arkadaşlar? Şunu kapatalım şöyle. Ee, ne kaldı? Kapağını kapatacağız. Vidalarını sıkacağız. Tekrardan sizlerle birlikte olacağız.
Evet, vidalarını sıktık ve şu an görmüş olduğunuz gibi bataryamız hazır arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen etiketimizi de buraya yapıştırdık. Kırşehir Pil Batarya Yenileme olarak görmüş olduğunuz gibi bunu da bu şekilde buraya yapıştırdık. Ve bataryamız hazır. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Şu şekilde hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hemen denemesini de yapalım. Matkaba bir takalım. Evet, matkaba bataryamızı takıyor arkadaşlar. Evet. Gayet de güzel oldu. Evet, müşterimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Sizlerin de varsa gönderebilirsiniz. Yerimiz Kırşehir merkezdedir. Anlaşmalı kargomuz mevcuttur. Ee, bizlere sıfır beş yüz kırk altı dört yüz altmış yirmi on iki numaralı telefon numarasından, aynı zamanda açıklama kısmına da yazacağız telefon numaramızı. Oradan da bizlere ulaşabilirsiniz. Şarjlı süpürge olur, robot süpürge olur, matkap olur vesaire vesaire. Her şeyin arkadaşlar pillerini değiştiriyoruz elimizden geldiğince. Evet. Hepinize teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için.